Hokus pokus. Uzun bir yoldaydılar. Saatlerdir dümdüz ovaları yiyerek bitirmeye çalışan bir timsah gibi görünen otobüsün içinde yolculuk ediyorlardı. Kaçtıkları bir şeyler vardı. Çocuğun annesine, annesinin çocuğuna söylemediği, ikisinin de bildiği ama kimsenin kabullenmediği, gayrimeşru bir bebek kadar gerçek bir sebepten kaçıyorlardı. Çocuk sıkılıyordu. Saatlerdir gördüğü bozkır artık ona ilginç gelmiyordu. Keşfedilecek bir yanı kalmamıştı çünkü. Uçsuz bucaksız önüne serilmişti kızıl tarlalar. Oysa yolun başında ne kadar da meraklı bakıyordu camdan dışarı. Onun yaşadığı yerde her taraf yeşildi çünkü. Ağaçlar vardı yolların sağında solunda. Bu sarımsı otlar bambaşkaydı onun için. Ama artık sıkılmıştı. Ağaçları özlemişti, yemyeşil ağaçları. Ama biliyordu gerçeği. Belki bir daha asla göremeyecekti o ağaçları, yeşillikleri, evini. Kaçıyorlardı çünkü. Ağaçlardan değil, daha kötü bir şeyden. Daha kaç saat var diye sordu çocuk. Bilmiyorum ki diye yanıtladı annesi. Ama daha çok var. Daha dağlara bile gelmedik. Çocuk dağ görmemişti daha önce. Dağ nasıl bir şey? Hani bizim orada Cin Tepesi diye bir yer vardı ya işte. Onun büyük büyük halini düşün diye cevapladı annesi. Çocuk düşündü. Korktu önce. Hayalinde yarattığı yükseklik çok ürkütücü geldi. Ama merak etti. Camdan dışarı baktı. Görebileceği en uzak yere dikti gözlerini. Dümdüz ovalar vardı sadece. Derin bir iç çekti ama sabredecekti. Annesine söz vermişti. Bunları düşünerek bozkır sonsuzluğunda kaybolmaya devam etti. Ta ki uyuyana kadar. Tam ikindi vakti uyumuştu çocuk. Bütün gece annesinin kucağında derin derin uyumaya devam etti. Geceleyin dağlar geçilmiş, yine bozkıra gelinmişti. Sabaha karşı uyandı. Büyük bir hevesle baktı otobüsten dışarı. Yine beter olası dümdüz bir arazi gördü sadece. Bu ovalar hiç bitmeyecek miydi? Daha çok var mı diye sordu annesine. Sesi sanki yolculuğun biteceğinden ümidi kesmiş, bari dağları göreyim der gibiydi. Annesi dağları geçtiklerini söyleyemedi. Uyandırmamıştı onu. Eğer uyanır ve bir daha uyumazsa bu yol çocuğa daha da uzun gelecekti. Maalesef daha var dedi annesi. Ama sabret göreceksin diye ekledi. Belki bundan sonra dağlarda yaşarız diye de bir ümit cümlesi kurdu üstüne. Sesi hiç ümitli değildi. Ama çocuk istedi dağlarda yaşamayı. Şu an gözünde dağ diye canlanan görüntüler çok güzeldi çünkü. Merak korkusuna baskın gelmiş, kendi yarattığı görüntüyü değiştirmişti. Saatlerce gidildi, gidildi, gidildi. Bir yol bitmemek için daha ne kadar inat edebilirdi? Sanki gitmiyorlardı da bir bozkır simülasyonu etraflarında dönüyordu. Sanki tüm gidişlerin sonunda yine başa geliniyordu. Çocuk şu an en çok rahat bir yatağı özlüyordu. Küçücük bedeni artık dik koltuklara büyük geliyordu.
Muhtemelen annesinin durumu daha vahimdi. Bunu hissediyordu çocuk. Ama elinden bir şey gelmiyordu. Annesinin acıları karşısında çaresiz kalan bütün çocuklar gibi yüreği sızlıyordu. Bir şey yapmak istiyordu ama yapabilecek olsaydı çoktan yapmıştı. Çaresiz dışarıyı izlemeye devam etti. Şehirler, köyler, tarlalar, çiftlikler, fabrikalar, inşaatlar geçildi, geçildi, geçildi. Akşamın kızıllığı otobüs camlarını yalarken çocuk yarı açık gözlerle günün son görüntülerini kaydediyordu hafızasına. Güneşin sıcaklığı yüzünü ısıtırken sabah güneşini alan soğukkanlı bir kuş kadar mayışmıştı. Tam da bu esnada gördü dağları. Uzaktan bir silüet halinde görünen dağlar heybetiyle meydan okuyordu gökyüzüne. O devasa gökyüzü, o her şeyi saran mutlak güç, dağlar karşısında sarsıntıya uğruyordu. Gökyüzü dağlara dokunamıyordu. Onları kuşatıp hapsedemiyordu. Dağların kendi yasaları vardı. Bu uzaktan bakan küçük bir çocuk tarafından bile fark ediliyordu. Anın görüntüsü çocuğun hayallerinden bile güzeldi. Hayallerden bile heybetliydi. Gördüm, dağları gördüm diye yerinden zıpladı çocuk. Annesinin kolundan tutup işaret parmağıyla dağları gösterdi. Annesi de en az çocuk kadar sevinmişti. Bu dağların arkası başka bir dünyaydı. Kaçış tamamlanacaktı. Dağlar onları koruyacaktı. Dağların ötesinde hayat başkaydı. Annesi bunu biliyordu. Aferin benim oğluma. Şimdi o dağlardan geçeceğiz ve yeni bir hayata başlayacağız seninle. Sesi bu kez gülüyordu. Dağlardan geçmek mi? Dağların üstünden mi geçeceğiz? Diye sordu çocuk. Annesi bu kez mutluydu. Bu kez çocukla bir oyun oynamak istedi. Normalde üstünden geçeceğiz ama bu dağların farklı bir özelliği var. Eğer bu dağları içinden geçmek istediğimizi söylersek içinden geçebilir ve istediğimiz yere daha çabuk ulaşırız. Dağların içinden geçmek ister misin? Sesi esrarengiz ve titreticiydi. Dağların içinden geçmek mi? Dağların içinden nasıl geçeceklerdi? Çocuk bunu çok merak etti ve tamam dedi. Geçen birkaç saatin ardından karanlık iyice çökmeye başlamıştı. Artık camdan dışarısı görünmüyordu. Çocuk ise üzgün değildi. Çünkü camdan görmese bile dağların içinden geçeceklerini biliyordu. O zaman dağları çok iyi görebilirdi. Çocuk bu hayalle mutluydu. Nihayet otobüs tünellerin başına gelmişti. Ama çocuk bunun farkına varamamıştı. Çünkü her yer zifiri karanlıktı. Ancak annesi koltukların üstünden yolu görebiliyor ve dolayısıyla dağa yaklaşıldığını fark edebiliyordu. Nihayet dağın tam başına gelindiğinde önlerinde bir tünel görünmüştü. Annesi tamam dedi. Şimdi dağların içinden geçme vakti. Şimdi gözlerini kapatacaksın ve üç deyince hokus pokus diyeceksin.
Sonra da ben aç deyince gözlerini açacaksın, anlaştık mı? Çocuk büyük bir heyecanla tamam dedi. Tünele girmelerine az bir zaman kala annesi çocuğa gözlerini kapattırdı. Sesi fazlasıyla heyecanlıydı. Şimdi ben üçe kadar sayacağım, sen de gözlerini kapayacaksın. Çocuk hemen başıyla onayladı. İkisi de aynı anda birden üçe kadar saydılar. Bir, iki, üç, hokus pokus dediler ve hokus pokus der demez otobüs tünele girdi. Çocuk neler olacağını, neler göreceğini çok merak ediyordu. Annesinin aç gözlerini demesi için sabırsızlanıyordu ve annesi nihayet gözlerini açabilirsin dedi. Çocuk hemen gözlerini açtı ve bir boru misali kıvrılan, sarı ışıklarla ve kırmızı uyarı işaretleriyle sarılı bir betonun içinde olduğunu fark etti. Önce biraz garipsese de cama yansıyan ışıkların rengi ve oluşan hava çok hoşuna gitti. Biz şimdi dağın içinde miyiz? Aynen öyle. Üstümüzde kocaman bir dağ var ve bunu senin sayende başardık dedi annesi. Üstüne bir de tebrik ve teşekkür etti gülerek. Çocuk gerçekten de inanmıştı bunu başardığına. Birazdan dağın içinden çıkacağız dedi annesi. Şimdi tekrar kapat gözlerini. Çocuk hemen söyleneni yaptı ve beklemeye başladı. Heyecanla bir, iki, üç, hokus pokus aç gözlerini. Çocuk gözlerini açar açmaz karanlığı gördü. Önce bir garipsedi. Dağları göremiyorum. Dikkatli ve yukarı bak. İyice odaklanırsan dağların bitip gökyüzünün başladığı yerleri görebilirsin. Çocuk gerçekten de çok dikkatli baktı gökyüzüne ve gördü dağların heybetli silüetini. Gördü ve kapıldı büyüsüne. Hayran kaldı boyunu defalarca aşan bu yüksekliğe. Küçük geldi ona kendi bedeni. Sonra bütünleşti dağla, büyüdü. Dağ kadar heybetli hissetti kendini. Tepenin bitip ayın görüntüsünün başladığı yere hapsetti gözlerini. Karanlığın içinde yarım saat kadar daha yol aldı otobüs. Annesi gördü yine koltukların üzerinden tünelin girişini. Kapa gözlerini dedi çocuğa. Dağa yaklaştık, sana ihtiyacımız var. Çocuk farkındaydı artık sorumluluğunun. Bu otobüs o olmazsa geçemezdi dağın içinden. Belki günlerce yol alması gerekecekti bir dağı geçerken. Şimdi açmamalıydı gözlerini. Görevini layıkıyla yapmalıydı ve görmeliydi dağın içini. Bir, iki, üç, hokus pokus. Gözlerini açabilirsin. Çocuk açtı gözlerini yeni bir tünele. Annesi ne kadar da gururluydu. Sarıldı çocuğuna ilk kez sarılır gibi. Ya da çocuk öyle hissetti. Tebrikler, teşekkürler ve insanın içine işleyen tünel ışıkları, sarının en güzel tonu, karanlığın usta işi makyajı inancını daha da kuvvetlendirdi.
Bu mağrur edayla tünelin sonuna geldi çocuk. Annesi şimdi çıkış vakti dedi. Çocuk uyarıya gerek görmeden kapattı gözlerini. Bir, iki, üç, hokus pokus yine dağlar ve on dakika sonra tekrar tünelin içi. Tekrar teşekkür, tekrar mutlu anne sesi. Tekrar haklı bir gurur ve tünelin sarı ışıkları ve çocuğun sihriyle yarılan dağın midesi. Ardından gözlerinin yeniden kapanışı ve yeniden görülen dağların özgürleştirici silüeti. Artık kendinden öyle emindi ki çocuk, artık o dağların efendisi ve annesinin koruyucusuydu. Çocuğun yüreği bu büyük duygularla ne kadar dolup taşsa da bedeni fazla küçüktü bu yolculuk için. Sanki dünyanın sonuna gidiliyormuş gibi duran bu yolculuk tekrar uyutmuştu onu. Bir uykulu, bir uyanıktı. Vücudu ne uykuyu ne uyanıklığı kabul ediyordu. Bir sonraki ani uyanışa kadar yarım saat gibi bir süre uykuya daldı. Sonra kabus görmüş gibi ani bir inleyişle uyandı. Hemen annesine baktı. Ben uyurken dağı geçtik mi? Hokus pokus gerekti mi? Annesi hemen öptü yavrusunun başını. Sakinleştirdi onu. Böyle bir şey gerekseydi seni hemen uyandırırdım zaten. Sence yolun daha günlerce uzamasına razı olur muydum? Çocuk rahat bir nefes aldı. O uyumuş olsa da annesi uyanıktı. Görevini yapması gerektiğinde annesi ona hemen söyleyecekti. Bunu yapması şarttı zaten. Ben olmazsam bu yol günlerce uzayacak. Bana ihtiyaçları var. Kendine verdiği değer biraz daha arttı. Kocaman bir dünyada küçücük bedeniyle kalabalık bir otobüsü dağların içinden geçiriyordu. Hem de bunu sadece iki sözcükle yapıyordu. Hokus pokus. Bu duygularla bir süre daha karanlığı izlemeye devam etti. Karanlık önce bulanıklaştı, sonra silikleşti. Sonra en derin halini yaşadı ve en koyu karanlığa ulaşıldı. Uykuya, rüyasız, görüntüsüz, sessiz, huzur içinde bir uykuya. Yeniden uyandığında yorgun hissetmiyordu kendini. Yolun bütün ağırlığı çekilmişti üstünden. Gözlerini yavaş yavaş açtı. Zamanın ne kadar bol olduğunun bilincinde olarak. Dışarı hiç bakmadan annesinin yüzüne döndürdü gözlerini. Yol boyunca annesini ilk kez o zaman uyurken gördü. Sanki kendi gücü dağların içinden geçirmesini sağlamaksa, annesinin gücü de her zaman uyanık kalmasıydı. O an annesinin aslında bir süper gücünün olmadığını fark etti. Ama hiç aldırmadı bu duruma. Nasılsa kendi süper güçleri onu da annesini de korumaya yeterdi. Bu güzel duyguları içinde büyüterek camdan dışarıya baktı. Sihir olmadan girilen bir tünelin içinde olduğunu da o zaman fark etti. Gözlerini tekrar tekrar ovuşturdu. Işıklar, beton duvarlar, kırmızı yeşil uyarı levhaları hepsi vardı. Ortada olmayan tek şey sihirdi. Etrafta olan hiçbir şeyin kendisinin kontrolünde değildi. Cama yapışıp kaldı dakikalarca. Hiçbir dağın içinden geçmek bu kadar uzun sürmemişti. Sonra aniden olan yine oldu.
Büyüsüz, sihirsiz, hokus pokussuz çıkıverdi otobüs dağın içinden. Büyüsüz karanlık, büyüsüz ay ışığı, büyüsüz ayın ve dağın kesiştiği zirveler. Hepsi büyüsüz ve kontrol dışı bir şekilde olup bitmişti. Az önce annesinin sihirli bir gücü olmadığını fark etmişti. Şimdi aynı şey kendisi için mi geçerliydi? Bacaklarının ne kadar uyuştuğunu o an fark etti. Küçücük bedenine koltuğun ne kadar dar geldiğinde. Annesinin mutlu olabilmesi için hiçbir şey yapamadığında o zaman anladı. Annesinin aslında ne kadar yorgun olduğunu da. Kapalı gözlerinin ardındaki dehşeti gördü. Kaçtıklarını unutmuştu bir şeylerden. Kendisine bile söyleyemediği, saatlerdir hiç düşünmediği o sebeplerden kaçtığını unutmuştu. Öyle ya, nasıl da düşünemedi bunu. Eğer gerçekten süper güçleri olsaydı kaçmasına gerek olur muydu? O zaman anladı ki o kadar süper gücüm var diye düşünmesine rağmen yolu bile bitiremiyordu. Hiç bitmeyecek miydi bu yol? Günlerdir verilen kısa molalar dışında durmadan dönen tekerlekler hiçbir yere varmayacak mıydı? Gözünden bir damla yaş süzüldü. Damlanın bile küçüklüğü dokundu içine. Gözyaşları bile küçük bir çocuktu o. Daha fazlası olamazdı. Peki neden annesi ona böyle söylemişti? Onu neden kandırdığını sormalı mıydı? Bu belki de asla soramayacağı bir soruydu. Cevabından korktuğu için soramazdı. Cevabından korktuğu soruları düşünecek kadar büyümüştü çocuk az önce. Soramazdı. Uyuduğu son uykudan önce saf bir çocuktu o. Küçücük bedeni annesini mutlu etmek için çarpan, onun mutlu olduğunu hissettiği ilk yalanda o yalanı hiç sorgulamadan inanan saf bir çocuktu. Annesinin kurtarıcısı ve küçük bir bedenden fazlasıydı. Öyle çok ihtiyacı vardı ki annesini kurtarmaya. Onun için bir fazlalık değil, aksine en ihtiyacı olan şey olmaya. Ona bu fırsatı sunan ilk yalana hiç sorgulamadan, ne kadar saçma olduğunu düşünmeden inanmıştı. Oysa şimdi yaptığı akıl yürütmeler ve sorduğu sorular bir yetişkine özgüydü. Masallara ve hokus pokuslara inanmayacak kadar çok yalan görmüş bir yetişkine özgü. Artık biliyordu ki annesi ona yalan söylemişti. Artık biliyordu ki en sevdiği kişinin onu kandırdığını öğrenen hiçbir çocuk artık o kadar çocuk kalamazdı. Annesi karanlığın derin sularında gezerken yorgun gözlerini ağır ağır açtı. Çocuğunu pür dikkat dışarıyı izlerken gördü. "Oo, süper kahramanım nöbet başında bakıyorum." Çocuk annesinin gözlerine hiç bakmadı. Sadece daha çok var mı diye sorabildi. Annesi de çok az kaldığını söyledi. Artık bitiyordu bu çekilmez yol. Belki son bir dağ kalmış olabilir. Çocuk hiçbir şey söylemedi. Dışarıyı izlemeye devam etti. On dakika sonra sessizliği, işte içinden geçmemiz gereken son dağ diyerek annesi bozdu. Ne söyleyeceğini hatırlıyorsun değil mi? Hadi kapat gözlerini. Anneciğini kurtarma vakti. Annesi saymaya başladı. Bir, iki, üç, hokus, pokus.